Nasıl ya? Nasıl bana söylemezsiniz böyle bir şeyi? Nasıl bana haber vermezsiniz ya? Siz bana kafayı mı yedirteceksiniz?
Asiye zaten senden izin almadan gitmek istemedi. Ben engel oldum ona.
Neden Aybike? Neden? Ya ben bu zamana kadar sizin neyinize engel oldum? Sen bana çalışacağım dedin. Ağzımı açıp sana bir şey söyledim mi? Söyledim mi Asiye? Söylemedim. Neden bunu benden saklama ihtiyacı hissettiniz? Neden bilmediğiniz etmediğiniz yerde gidip çalıştınız? Neden?
Abi ben kirayı ödemek istedim. Senin ellerini öyle paramparça görünce.
Allah var ya böyle fakirliğin belasını versin. Allah benim de belamı versin Asiye.
Kadir, yeter. Okuldayız.
Kadir evet lütfen sakin ol ya.
Kadir abi, kızları garsonsunuz diye kandırıp götüren kızı aradım. Telefon servis dışı.
Sizin büfeye mi geldi bu kız?
Evet.
Neden bu kız seninle uğraşıyor? Derdi ne bunun?
Abi ben kızı tanımıyorum ki. Hayatımda bir kere gördüm. Ben de derdi falan olamaz.
Siz gittiğiniz evi hatırlıyor musunuz?
Zekeriya köydeydi.
Ya ben de ev- evin orada bir park hatırlıyorum.
Aa, tenis kulübünün orası olabilir. Orada da bir park var.
Gitsek bulabilir misiniz?
Ya ben bulurum sanırım.
İyi. Gidelim o zaman.
Doğru söylüyorsun. Sen idare edersin değil mi burayı?
Hadi gidin.
Abi ben bir daha oraya gitmek istemiyorum. Unutalım gitsin hadi ne olur.
Asiye, biri bunun hesabını verecek. Hani o fotoğrafları çekip sizi böyle kirletmeye çalıştılar ya. Biri bunun hesabını verecek. Artık o evin sahibi mi olur, sizi oraya götüren kız mı olur bilmiyorum ama biri bunun hesabını çok kötü verecek. Siz gelmiyorsunuz.
Abi yapma Allah'ını seviyorsan nasıl gelmeyeyim ya?
Bak daha fazla bela istemiyorum abiciğim. Hadi gidelim.
Kolay gelsin.
Ortalık fena karıştı. Eline sağlık.
Seni mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Derse girmek istiyor musun?
Nasıl?
Ya madem gün güzel başladı, e güzel devam etsin değil mi?
Ne yapacağız ki? Okuldan mı kaçacağız?
Yani eğer sen istersen.
Yani isterim. Ama ne yapacağız?
Ya sen kendini bana bırak prenses. Bak sonunda hiç pişman olmuyorsun.
İyi. Ben çantamı alayım.
Tolga, bu işte senin mi parmağın var?
Hangi işte Ayşecik? Çıkaramadım.
Bu çocuğu senin yanında birkaç kez görmüştüm. Emin olmadan Ömer'lere söylemek istemedim ama bu senin arkadaşındı değil mi?
Sen beni çok özledin de açıp açıp fotoğraflarıma mı bakıyorsun?
Benim seni özlediğim falan yok. Sadece böyle bir şey yapabilecek kadar pisleşecek bir insan olduğunu ben seni çok iyi biliyorum.
Biliyorsun ama ispatlayamıyorsun.
Harika. Sana benden bir tavsiye. Tolga'dan uzak dur.
Neden? Bizi kıskanıyor musun?
Hayır asla. Ben sadece seni uyarıyorum.
İyi. Sağ ol, teşekkür ederim. Ayağımızın altından çekil ama.
Birilerinin çöp diye attığını başkası hap diye kapıveriyor. Bak ya sen şu işe.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.